Herkesin merakla beklediği Aras Bulut İynemli'nin yeni dizi projesi nihayet belli oldu. Birazdan bu konuyla ilgili son gelişmeleri ve detayları sizlerle paylaşacağız. Özellikle Çukur dizisiyle büyük bir yankı uyandıran ülkemizin en başarılı oyuncularından olan Aras Bulut, geçtiğimiz aylarda Atatürk dizisinin çekimlerini tamamlamıştı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Disney Plus'ta yayınlanacak olan Atatürk dizisi altı bölümden oluşacak ve Atatürk rolünü canlandıran Aras Bulut İynemli adeta oyunculuk resitali sergileyecek. Başarılı oyuncu Atatürk dizisi için aylarca kampa girmişti. Konuşma, duruş ve ata binme gibi konularda özel dersler almıştı. Hatta Atatürk rolü için aylarca psikolojik destek aldı. Öte yandan özellikle Çukur hayranları Aras Bulut'un televizyonda yayınlanacak olan yeni dizisini de bir hayli merak ediyordu. Şimdi gelelim bu konunun detaylarına. Hiç şüphesiz Çukur dizisinden sonra tüm gözler Aras Bulut İynemli'nin üzerinde oldu. Yeni dizisi merakla beklendi ve bu beklentiler boşa çıkmadı. Başarılı oyuncu geçtiğimiz Mayıs ayında Ay Yapım'la yeni bir proje görüşmesi gerçekleştirdi. Bildiğiniz gibi Ay Yapım geçtiğimiz yıllarda İçeride, Çukur ve Üç Kuruş gibi projelerle başarıya ulaşmıştı. Şimdi ise Aras Bulut'la yeni bir anlaşma yapılarak yeni sezonun hazırlıklarına başlandı. Eğer bir değişiklik olmazsa Ay Yapım'ın merakla beklenen yeni dizisinin adı Gaddar olacak. Dizinin yönetmeni ise Çukur'un da yönetmenliğini yapan Sinan Öztürk olacak. Aras Bulut ve Sinan Öztürk dört yıl boyunca birlikte çalışmışlardı. Gaddar dizisi için teklif götürülen Aras Bulut'un bu teklifi kabul etmesine kesin gözüyle bakılıyor. Böylece Çukur dizisinden sonra Aras Bulut'un hayranları tarafından heyecanla beklenen yeni projesi Gaddar dizisi olmuş oldu. Şimdi gelelim diziyle ilgili diğer detaylara. Gaddar dizisinin yeni sezonda Ocak ayında başlaması planlanıyor. iki bin yirmi dörtte bomba gibi bir giriş yapması beklenen dizinin yayınlanacağı kanal büyük merak konusu oldu. Normalde Aras Bulut'un başrol oynadığı İçeride ve Çukur dizileri pazartesi günleri Show T V ekranlarında yayınlanıyordu. Fakat bu defa kanalda farklılık olacak. Çünkü Aras Bulut İynemli Disney Plus'ın marka yüzlerinden biri. Disney ile anlaşması olan oyuncular bir istisna olmazsa Fox T V ile anlaşmış oluyor. Bu nedenle Gaddar dizisi Fox T V ekranlarında yayınlanacak. Reyting konusunda başarıya ulaşamayan birçok dizinin Fox T V'de kısa sürede final yaptığını biliyoruz. Bu durum biraz düşündürücü olsa da reytinglerde zirvede yer alan birçok dizi yine Fox T V ekranlarında yayınlanmıştı. Gaddar dizisinin de reyting rekorları kırması beklenecek. Dizinin yayınlanacağı gün ise henüz belli olmadı. Fakat beklentiler final yapacak olan Yasak Elma'nın yerine Gaddar dizisinin pazartesi günü başlayacağı yönünde. Dizinin ana oyuncu kadrosu ise henüz netleşmedi ancak yönetmen Sinan Öztürk geçtiğimiz günlerde Çukur ve Üç Kuruş'tan da tanıdığımız Aytaç Uşun ve Uğur Yıldıran'la özel görüşmeler yaptı. Bu görüşmelerin yeni diziyle ilgili olması muhtemel. Kısacası Gaddar dizisinin belli olan ilk oyuncuları Aras Bulut İynemli, Uğur Yıldıran ve Aytaç Uşun oldu diyebiliriz. Özellikle aksiyon yönetmeni kimliğiyle bilinen Uğur Yıldıran'ın yeni dizide olması aksiyonun ve maceranın üst düzey olacağı anlamına geliyor.
Dizinin ana teması mafyatik ilişkiler olacak. Ayrıca birçok usta isimle görüşmeler yapılıyor ve yine Çukur'dan da tanıdığımız bazı isimler yeni dizide rol alacak. Oyuncu kadrosu netleştikçe paylaşmaya devam edeceğiz. Öte yandan en çok merak edilen konulardan biri de dizinin senaristinin kim olacağı. Bu durum netleşti ve Gaddar dizisinin senaristliğini başarılı kalemlerden Hürer Ebeoğlu üstlenecek. Hürer Ebeoğlu geçmişte Kaçak, Oğlum ve Dili Hanım gibi başarılı dizilerin senaristliğini yapmıştı. Ay Yapım imzalı ve Ocak ayında Fox'ta yayınlanması planlanan, yönetmenliğini Sinan Öztürk'ün yapacağı, başrolünde Aras Bulut İynemli'nin olacağı yeni dizi Gaddar'ı şimdiden merakla ve heyecanla bekliyoruz. Önümüzdeki süreçte diziyle ilgili yeni gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.